İşte gevşer gönül yayları diyoruz. Gönlünün yayı gevşemeyen bir e, doktorumuz, genç bir doktorumuz şimdi stüdyoda olacak. yirmi dört yaşındaki doktor Duygu Eda Altıngeyik. Aslında bunu böyle neşeli neşeli söylüyorum çünkü dün e, Mehmetciğim sen yaşananları anlattığında ben gerçekten endişelendim. E, benim hoşuma gitmemişti senin anlattıkların. yirmi dört yaşında bir kadın Antalya sokaklarında e, dolaşıyor tek başına. Arabası var, arabasını almamış, telefonu var, telefonunu almamış, parası var, parasını almamış. Ve bir ertesi günde e, kep giyme töreninin provası var. Nereye gider bu kız? Dört gündür nasıl e, haberdar olmaz ailesi? Ama Allah'tan e, yani kötü bir olayla karşılaşmadık ve genç kızımız bizi aradı. Ben de de e, Ayşegül Hanım beni yolda karşıladı. Ayşegül Hanım'ın yanındayım dedi. Ayşegül Hanım da bugün stüdyomuzda. Ayşegül'cüm sana da çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sen de hemen bizi aradın. Böyle bir hikaye olduğunu biliyor muydun? Tahmin ediyor muydun senin yanında kalırken?
Yok asla. Zaten gördüğüm zaman köylü kızı gibi gördüm, bizim oradakiler gibi. Soruyorum mesela birkaç gün geçtikten sonra işte ne, ne yapmayı planlıyorsun, ailene haber verelim. Kadın mı sığınma evine mi gitmek istersin yoksa ayrı ev mi açmak istersin? Ya bir iş yapabilir misin diyorum. Bana demiyor ki ben okudum, doktor oldum falan. Hiçbir şey söylemiyor.
Onu da sana söyleme. Sen yayından öğrendin yani.
Evet. <laughs> Şok oldum yani.
Vallahi ben merak ettim bu kızı.
Evet.
Kalk bakalım git bir sarıl sarılacak. Gel yanıma.
Nerede?
Gel yanıma. Bu da nerede nerede? Buradan gelecek işte gel. <laughs> Dünden beri nerede nerede diye soruyor musun?
Me- merak ediyorum.
E biri Antalya tamam insanoğlu kuş misali de arada bir zaman farkı da var. Şimdi geliyor ablam. Sarılacak mı sana sence?
Bilmiyorum.
He?
Ondan bekleyeyim.
Sen sarıl bence. Hiç ondan bekleme. Hala kızgın o.
Hala mı?
Biraz kızgın evet. Evim, dün evine gitmiş, evde demiş taziye evi gibiydi, herkes orada toplandı demiş.
Ben ben de biraz kızgınım aslında. Ama olsun.
Hatta gene o yeğenin annesiyle de gene biraz şey yapmış, biraz tartışmış.
Tartışmış mı?
Anlatır şimdi, huylu huyundan vazgeçer mi? He? Şekil A bir örnek iki.
Belki.
Hadi alkışlarla <laughs> alalım. Duygu Eda Altıngeyik'i iki kardeş kavuşsunlar. Ben nerede durayım sizi engellemeden? Evet. <laughs> Hadi git. Sen git sen. E sarıl sen de.
Gel gel.
E sarıl ben senin ablasın. Aa, iyi artık. Sarıl bir kardeşine ya.
Bu kadar.
İyi, iyi böyle.
He?
İyi iyi.
Aa, sarılsana çocuk kaç saatlik yoldan geldi televizyonlarda seni aradı. Sarıl bir kardeşine.
Sağ ol.
Öyle o kadarcık mı? Vallahi kabul etmiyorum. Sarıl kardeşine. Sarıl sarıl.
Ha- haksız mıyım ben?
Sarıl.
Bizim aile şeyi böyle biraz. Onu demek istemiştim ben zaten.
Tamam sizin aile şeyi öyleyse bundan sonra öyle olmasın. Sarılın birbirinize. Öyle şey olur mu be kardeşsiniz siz. Sarıl güzelce ne kardeşine.
Aa, ben akşam eve gittiğimde nasıl sarılıyorum? Gel hoş geldin, gel otur gel.
Hoş bulduk. Nereye?
Şuraya, gel. Birazcık şöyle kayarsanız.
Ah, gelelim.
Alemsiniz yemin ediyorum ya.
Ay.
Sizin ailede öyle tek kolla mı sarılınıyor?
Yani.
Pek sarılınmıyor genelde.
Ha?
<laughs>
E sarılsanız da ben vallahi bir öpüyorum şırap şurup.
Vallahi ya sevgi, sevgini belirtmek kadar, o duyguyu karşındakine geçirtmek kadar e, hem seni rahatlatan hem karşındakini mutlu eden bir durum yok ki.
<laughs>
Üstelik bundan en çok şikayetçi Duygu'ydu.
Sen hala biraz dargınsın galiba.
Yo, genel olarak soğuk biriyimdir.
Geçti mi? Öyle mi?
Hı hı.
Ha. E bundan sonra sıcak ol, olmaz mı?
İçimden geldiği zaman oluyorum zaten.
Öyle mi?
Hı hı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak son bu bir buçuk yıldır şu yaptığım programdan hiçbir şey anlamıyorum. Hani alıştım biraz. İlk, ilk bu pandemiden sonra yaptığımda hiç mutlu değildim. Suratımdan da belliydi herhalde. Hani seyircilerim yoktu, burada kimseyle sarılamıyorsun, tokalaşamıyorsun falan ve ben mesela ben sarılmacı biriyim ve ben insana sarılmanın iyi geldiğine inanırım. Ben de sarıldığımda bana da iyi geliyor. Karşı tarafa da iyi geliyor.
Ya bizler dokunsal insanlarız.
Yani ben dokunmayı seviyorum. Evet. Sana da tavsiye ederim. Dokundukça insan kendisini daha iyi hissediyor.
Evet.
Sen niye gittin ya? Gerçekten tam da sopalıksın ha bak, küçüksün de benden. Yani insan bırakır da gider mi ailesini? Perişan olmuşlar arkandan.
Benim niyetim bir kere burası değildi zaten. <laughs>
<laughs>
Ya biraz abartmışlar.
Abartmışlar mı?
Evet.
Ya dört gündür yoksun. Nasıl abartmışlar?
Yani duyduğumda biraz sinirlendim yani buralara kadar yani haberlere çıkmak falan.
He.
Yani şimdi yeni mezun oldum, hani kariyerimi yapmayı düşünüyorum ama umarım adımız kötüye çıkmamıştır.
Ya, ya sosyal medyada
Vallahi sana bir şey söyleyeyim. Sen hastanede ne yapacaksın? Şimdi mesela bizim makyözleri var. Diyor ki babası Allah rahmet etsin nurlar içinde yatsın. Hani bakarlarken babam ah canım doktor falan diyorduk diyor. Sonra babanız rahmetli oldu dediler diyor. Ondan sonra e, bütün düşman belledik doktoru babamız öldü. Yani gülerek anlatıyor şimdi ama insan duygusu böyle hastanede o kadar acılı insanlarla. E, onlar da bir şey söyleyebilirler. Çünkü insanların da orada derdi var.
Ama onlar yabancı.
He.
Onlar söyleyebilir, o kadar umursamam.
Sevdiğin insanlardan gelince mi?
Evet.
Hani
ben bütün tan- tanıdıkları gezdim yani. Her şeyi denedim. O- Ondan sonra buraya geldim. Ben hızlı davranma taraftarıyım böyle şeylerde. Bilmiyorum yanlış mı yaptım.
E doğru yaptın ya Ayşegül Hanım bu kadar iyi bir insan çıkmasaydı? Ya kötü birine denk gelseydi?
Ya Ayşegül Hanım seni akşam eve aldığında oraya beş tane de adam çağırsaydı yanınıza ne yapacaktı? Ne yapabilirdi?
Hiçbir şey yapmazdım.
Ha?
Ee, oradan da kaçardım.
Öyle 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 kaçılmıyor işte kızım, öyle keşke her zaman kaçılabilse yani.
Her zaman o kadar kolay olmuyor.
Şey,
Ama sen bunları düşünemiyor musun yani, bunları giderken hiç düşünmedin mi? Bizim aklımıza neler geldi? Oradan bir tane araba dönüyor, arabamı aldı diye düşündük. Yolda yürüdük, birisi mi aldı, tecavüz mü etti, öldürüp kenara mı attı? Varsak'ta silah sesi duyuldu diye izleyicilerimiz aradı. Hani bir yayına da vermedim ki annenler orada izlerken yüreğine inmesin kadının diye. Yok o kadar çok telefon geldi ki özellikle o Varsak'ta gece bir e, havaya ateş edilmiş. Yani ne olmuş havaya mı bilmiyorum. Bir silah sesi duyulmuş. Sabaha karşı herkes sana bağladı. Bağlamadım ki yayında şimdi seni izleyenler mahvolmasınlar diye. Çünkü benim de yüreğim böyle bir yarıldı ikiye.
Kanlı canlı buradayım.
Çok şükür.
İyi, hoş geldin.
Çok şükür ya.
Biz biz yol kenarlarına dahi baktık, belki atmışlardır, ölmüştür, çok Allah korusun.
Ya
Her yere baktık yani, bulamadık.
o kadar endişelendi ki senin için kardeşin.
Anlaşılan ben biraz şey yapmışım, fazla yan, endişelenmişim yani boş yere.
Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Evet.
Ben de aynı endişeyi hissettim. Yani senin yaptığın doğruydu.
Ee, şurada bir kalkışı vardı Mehmet'in. Kardeşin bulundu dediğinde Müge Hanım,
Nerede diye.
evet, etrafa bak.
nerede diye bir kalkışı vardı. Ne olur onu izle Duygu. Dönüp dönüp defalarca izle. Kardeşinin sana karşı olan duygusunu aslında en güzel ifade eden o, yani bir an önce hani sanki burada stüdyoda yukarıdan indireceğiz seni aşağıya bir anda, o da onu sarılacak gibi. Ee, öyle bir aradı ki seni. Ee, bir de bir şey unutma bak, Müge Hanım biraz önce çok güzel bir şey söyledi. Bizler hekimiz. İletişimi en doğru şekilde yap- yapması gereken meslek alanlarından biriyiz. Dolayısıyla her türlü duygu içinde, her türlü bunalım içinde olan kişilerle karşı karşıya kalacağız. Hani her zaman e, empati kurma yeteneğimiz iyi olacak.
Ya hocam ağrılı sızılı gidiyorsun. Evet yani oraya ağrılı sızılı ya da bir yakınını kaybetmek üzere gidiyorsun.
Evet, empati, empati kurma yeteneğimizi maksimum olması gerekiyor.
Çocuğunla ilgili bir sıkıntın var.
Ama bunu da önce ailenden başla. Çünkü e, hani duygu olarak da en yakın olduğumuz kişiler onlar olduğu için sarıl ya onlara, sarılın. Bu aynı şey tabii ki Mehmet için de geçerli, annem baban için de geçerli, kuzenlerin için de geçerli. Birbirinize dokunmaktan, birbirinize sarılmaktan, seni seviyorum demekten ne olur çekinmeyin. Bu çok güzel.
Dün neler oldu eve gidince?
Ee, kurban kestiler.
He. Senin için. He. Allah kabul etsin.
Evet.
İşte çevreye dağıttılar eti.
Hı. Adak adamışlar ha.
Ee, herkes vardı, bütün neredeyse köyden herkes vardı yani.
Hoşuna gitti mi? Sevildiğini anladın mı?
Yani hoşuma gitti.
Heh.
Ama e, işte evet.
Evet, herkes evimizdeydi ben İstanbul'a gelmeden önce.
Drama, dramatikti biraz orası.
Neden?
Yani o kadar üzülmemeleri gerekiyordu.
Çok.
Kimse seni sevmiyor gibi hissediyorsun ama.
E bak seni sevmiyorlar diye düşündü işte kurban kesmişler, ağlamış herkes işte seni bulunca sevinmiş.
Açıkçası benim niyetim bu değildi. Yani e, bu gece sabaha kadar yürüyeceğim. E, sonra e, sinirim geçecek ve döneceğim diye çıktım. Ama çok sinirli çıktım. E, çünkü kaldıramam ben öyle, özellikle herkesin içinde küçük düşürülmeyi. E, o gün çok farklı bir şey hissettim ve çıktım gittim yani. Ve ama sabaha kadar yürüyeceğim, beni merak etsinler diye çıktım yola. Orada e, Ayşegül Hanım karşıma çıktı. Orada seni misafir edeyim ben, kafanı toparla istersen, kötüsün dedi. Ben de düşündüm, olabilir çünkü ben eve dönersem yine aklıma o olay gelecek ve iyi hissetmeyeceğim kendimi dedim. Gerçekten iki üç gün e, anne...
Hayır sen şiddete falan mı uğradın?
Hayır.
Yani bir ağız tartışması yaşadınız.
Benim için e, olay ve kişiler önemli değil de olgu önemliydi. Yani orada bir kadına hakaret ve küfür edildiğinde yanında duran kişiler, ailesi, aile ortamında herkesin içinde e, bel altı küfürler duyduğu zaman bir kadın, ondan sonra yanındaki erkek kardeşi ve babası e, destek olmalıydı o kadına.
Vallahi küfür konusunda sana katılıyorum.
Evet.
Ee, yani çok aşağılıkça buluyorum bunu. Ee, ve sanki bu erkeklerin hakkıymış gibi hep kadınlar üzerinden yapılan küfürler gerçekten aslında onların ne kadar aşağılık olduğunu gösteriyor bize.
Evet.
Orada sana katılıyorum. Sen de kötü söz sahibine aittir dersin.
Yok ben e,
Dönersin arkanı gidersin yani. Hani bu kadar da bence küsüp de alınacak da bir şey yok.
öyle değil. Yani şimdi orada e, bir erkek hakaret ve küfrü kendine hak bulduğu yetmiyormuş gibi. Ben kadın olduğum için susturuldum. Sen sus dediler bana. O yüzden bu canıma çok incitti yani beni. Yani bir kişi ben sırf kadınım diye e, istediği gibi ben, bana davranma cüretini bulamaz yani bende. Yani ben de bir tavrı koyacaksam ben hani güçlü değilim. Erkek daha güçlü. Erkek beni bu bana bir şey yapamaz diye benimle istediği şekilde konuşamaz. Yani benim bir tavrım olmalıydı. O da bu oldu.
O zaman belki şöyle mi yapmak lazım? Böyle düşünüyorsan e, yani kavganızın nedenini biliyorum, çok saçma bir şey. O zaman sen de böyle tavır görmekten rahatsız oluyorsan belki o lafları söylememelisin.
Hangi lafları?
Yani sen de karışmamalısın yani ne şortuna ne olsuna ne olsa sana ne? Yani git ne yapıyorsan yap, dön arkanı git yani hani tartışma sen de.
<laughs> Mizah yapmıştım. Yanlış anlamıştır.
Yanlış anladı o zaman yanlış anladı. Sen de konuşmazsın bir daha, olur biter yani.
Evet.
Ya.
Yani şöyle bir şey var. Birine bir şey söylerken onun da bize cevap vereceğini tabii düşünerek söylememiz lazım ya. Her zaman da herkes her eleştiriyi kabul etmiyor.
Ben eminim benim yanımdaki herkes o çocuğun çok abartılı tepkiler verdiğini gördü yani. Ama kimse ses çıkarmadı.
E niye siz de kardeşime küfür edemezsin demediniz?
Yani şöyle,
Haklı, haklı. Bu çocuk haklı dedi bana bu da.
yani şöyle küfür falan ben tam hatırlamıyorum orada ne dediğini.
Ben hatırlarım.
Sinirle patladı yani ama sadece çocuk. Ee, şöyle çocuk zaten önceden kin, kinliymiş biraz ablamla. Çünkü ablam bir ara evde tartıştığımızda bana bayağı azarlamıştı beni. Hakaret falan etmişti bana. Ben de bir şey dememiştim uzamasın diye. O da zaten bir ablama bayağı bir gıcık olmuş. Pek çok da fazla benim ablamı gören bir kuzenim değil. Beni görüyor ama onu pek görmüyor. Ama aklımda böyle kalmış yani o kuzenimin. Yani biraz oradan bir kinli zaten beni sevdiği için kuzenim.
E bak sen de azarlıyormuşsun işte kardeşini.
Yani
O bizim kendi aramızda olan bir şey yani.
ya o da durmayınca değil.
E tamam da sen söylerken sizin aranızda karşı taraf sana söylerken alınıyorsun. Olmaz. Demek ki sen de karşı tarafa bir şey söylediğinde ne kadar alınacağını hesaplaman lazım.
Hayır, Mehmet de bana hakaret eder mesela kavga esnasında. Ama bu tartışıp çekip gitme sebebi değil benim için. Kişiler önemli değil dediğim gibi. Orada yaşanan olay beni ilgilendiriyor. Yani kimin ne dediği değil. Ya, kim yapması gereken şeyi yapmadı ona alınırım ben.
Ben sessiz kalmadım bu arada. Çocuğun adını söyleyerek aslında susturmak istedim. Sus demedim ama adını söyledim anlayacağı şekilde. Sinirden çocuk beni duymamış. Benden, benden özür diledi hatta. Ben sana dedim dedim. O da dedi ki ben senin dediğini duymadım bile o anda.
Yani programa katılma niyet, niyetim yani buraya çağırdığınızda buraya hani bu konuyu tartışmak istemiyordum yani buraya gelip de. Yani bu olay geçti. Bir şekilde atlatıldı ama yani hayır.
Geçti mi? Dün gördün mü kuzenini?
Yani,
Annesi gelmiş galiba.
evet çocuklarınıza terbiye vermezseniz böyle olur gibisinden bir şey söyledi. Ben de senin oğlun gibi mi dedim o kadar.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Biraz yüzün gülsün ya. Hala gerginsin. Bırak şu gerginliği. Biraz yüzün gülsün. Ne güzel ben iki tane evlat. Böyle ikisi de biri doktor olmuş, biri bir yıl sonra doktor olacak. Aileniz için ne kadar gurur vesilesisiniz.
Nazar var.
He?
Nazar var.
Bence ee, evet nazar olabilir ama sen e, bir e, bilim insanısın. E, ben sana bilimin yolundan gitmeni tavsiye ederim. Senin bu yaşadıklarınla ilgili bakalım bilim ne diyor. Dün kardeşine de söyledim. Bence biraz onun da yolundan gidin e, ve yardım alın. Yani bu kadar evet. Düşünülenin aksine asıl en çok alınganlardan biri benimdir ama ben birine alındığım zaman çok açıkçası kendime zarar verecek bir şey yapmam. Sen kendine zarar verecek bir şey yapıyorsun. Başkalarına zarar vermek için niyetiyle. Şimdi gidiyorsun Ayşegül Hanım'a, canım benim çok teşekkür ediyorum. Seni tanımaktan çok mutlu oldum. Ama Ayşegül Hanım o gün seni alıp, ben sana çok açık söyleyeyim mi kızım?
Alıp seni o gün beş tane adama satabilirdi. Anlatabiliyor muyum? otuzar liradan. Senin başına gelecek olan şey buydu. Ya da birisi seni orada arabada alırdı, götürür ormanda tecavüz eder, yolunda kenarına atardı. O yüzden seni yol kenarında aradılar. Şimdi güldük ettik, ben sana doğruyu da söyleyeyim. Öyle kuzenim bana onu söyledi deyip evden çıkıp dört saat yürüyeceğim, beş saat yürüyeceğim gecenin karanlığında yapamazsın. Bu Antalya'da olur, İstanbul'da olur, New York'ta olur. Olmaz. Yani birine bir şeye kızıyorsanız kendi lehinize döndürün o olayı. Ben evet birine kızarım, inat da ederim ama kendi lehime dönecek şekilde inat ederim. Ben birine kızıp da niye kendimi sokaklara atayım? Ya senin başına böyle bir şey gelseydi? Şimdi biz bugün seni arıyorduk. Nerede bu kadın diye, biliyor musun? Günah değil mi?
Bir sürü polis, ben şey sözün, sözünüzü böldüm, kusura bakmayın.
Günah.
Müge Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Mesela ben e, Duygu'yu bulduğum zaman e, akşam işe gittim. İş yerinde birkaç arkadaşıma dedim ki, anlatıyorum. Böyle böyle dedim, bir kızcağız bulduk. yirmi dört yaşındaymış falan dedim. Dediler ki bana nasıl güvendin de evine aldın? Yani hani bunu herkes de yapamıyor.
Evet aslında mesela yani...
Ben, şimdi ben e, dedim ki arkadaşlara hani siz bu...
Yani sana söyleyeyim, bana sor Müge sen alır mıydın diye, ben almam.
Heh. Yani ben de çok düşündüm ama onun biraz hani mesela belki daha farklı birisi olsaydı düşünmezdim. Böyle çok kötü halde görünce ve hani kıyafet de biraz etkiliyor.
Yok, ben polise haber vermeyi tercih ederdim açıkçası.
Görünce bırakamadım. Bir de şöyle düşündüm, yani ben şimdi onu orada bıraksaydım, yarın intihar etseydi ya da başına bir iş gelseydi, ben bunu duysaydım hani vicdanen rahatsız olacaktım.
Yok yok, bırakmamalıydın zaten ama... Çok haklısın, bırakmamalıydın ama böyle bir durumda sizin de emniyete haber vermeniz gerekir. Sizin de güvenliğiniz açısından. Yani kusura bakmasın kimse, ben burada çok iyi olaylarla karşılaşmıyorum.
Yo ben o konuda aynen.
Gülmemin nedeni ee, yani gerçekten Duygu'nun burada sağ salim olması. Çünkü her zaman diyorum ya, sağ salim bulalım, sonrası sonra hallolur. Biz hep böyle ölümle, işte tecavüzle, şiddetle falan yaptığımız için bu programı açıkçası benim aklımdan iyi bir şey geçmiyor. Sonra da sizi bulduğumuz zaman da çok da mutlu oluyoruz.
Hemen kötü bir şey geliyor aklımıza.
Ama e, nazara inanır mısın? E tabii bu bizim şimdi artık nazar dediğimiz şey e, atadan geçen üç bin yıllık belki şey, ta şamanizmden kalma. Bizim var yani o böyle alt beynimizde geliyor. Tabii ki Tabii. Hepimiz inanıyoruz falan filan ama e, daha bilimsel olarak da neden bu kadar küsüp alındığına bence bir bakın. Benden sana bir abla tavsiyesi. Çünkü bak sen daha bekarsın. Daha evleneceksin. Dur bakalım kocanla ne yaşayacaksın? Çocuğun olacak, çocuğunla ne yaşayacaksın? Siz bunları okudunuz, çocuğun ergenliği olacak. Çocuk sana neler söyleyecek, ne yapacaksın? Kocan sana söyleyecek, ne yapacaksın? İş yerine gideceksin, başhekiminden oraya gelen hastasına kadar iyisiyle kötüsüyle sana çok teşekkür eden de olacak. Niye bu ilacı verdin? Senin yüzünden babam öldü deyip o, o duyguyla sana haksızlık yapan da olacak.
Haksızlık yapan da olacak.
Yani senin hiçbir kötü niyetin olmamasına rağmen, çünkü insanoğlu böyle bir şey.
İşte haksızlıktan hoşlanmıyorum işte.
İşte ben de, ama dünyada da haksızlık var yani, bunu da kabul etmek lazım.
Hiçbirimiz hoşlanmıyoruz sevgili Duygu. Ama e, ne yazık ki yaşam içerisinde her türlü haksızlığa da uğrayabiliyoruz. Her türlü e, bizi incitecek davranışa da uğrayabiliyoruz. Bunları da bir şekilde e, dengeli e, bir pozisyona getirip bir şekilde kendimizi oradan uzaklaştırmamız lazım. En korumalı şekilde. Sen burada çok korumasız bir yolu seçmişsin. Sorun burada. Bir de bir anneye babaya bunu yapma hakkımız yok.
Yapma bir daha yani. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.